Birleşik Kıbrıs, Kıbrıslı Rum ve Kıbrıslı Türk Öğretmenler Platformu, liderlerin eğitim konusunda teknik komite kurma kararını selamladı. Platform adına açıklama yapan Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri Şener Elcil, iki lider arasında görüşmeler devam ederken Kıbrıs sorununun çözümünün bütün ada halkını memnun edeceğine dair bir umut vardır. Eğitim sistemlerimiz bu süreçte olumlu bir atmosfer yaratmaya, çözümü kabul etmeye, uygulamaya ve sağlamlaştırmaya katkı sağlayacaktır dedi. Günümüzde bazı öğretmenler ve hatta öğrenciler arasında bile tutuculuk görülmektedir diyen Şener Elcil, bu tutum ayrılığın Kıbrıs sorununa ideal çözüm olduğunu savunan etnik ayrılık zihniyetini tetiklemektedir. Bu hususta barış içinde bir arada varoluş ve dayanışma değerleri eğitimle beslenmeli ve aynı zamanda milliyetçilik ve tarihi nefret söylemleri ortadan kaldırılmalıdır. Tarih eğitimi çok yönlü bir yaklaşımla ve iki toplumun ortak tarihi süreçleri, özellikle iki toplumun sosyal mücadeleleri, samimi bir şekilde birlikte varoluşları gibi önemli konular ele alınmalıdır. Gizli müfredata özellikle dikkat edilmelidir. Milli törenler ve geçit törenleri gibi etkinlikler günümüzde var olan resmi eğitim hedefleriyle de çelişmektedir. Bu gibi durumlar öğrencileri kötü bir şekilde etkilemektedir ifadelerini kullandı. Açıklamada Öğretmenler Platformu, Birleşik Kıbrıs on yıldan uzun bir süredir adamızda barış içinde bir arada varoluşu hedefleyerek aktif olarak çalışmaktadır. Gerçekleşen iki toplumlu çeşitli etkinliklerle iki toplumun eğitimcilerinin işbirliği, yazılı materyalin yayınlanması ve iki taraftaki okulların ziyaret edilmesi gibi karşılıklı saygı, çok kültürlü, barışçıl toplum değerlerini teşvik eden bir eğitim sistemi için mücadele etmektedir. Mücadele etmeye de devam edecektir. Yapısı daha sonra duyurulacak olan Teknik Eğitim Komitesi'nin projelerinden somut sonuçlar umut etmekteyiz. Niyet iki toplumu yakınlaştırmaksa iyi bir sonuç elde edilebilir. Bu niyetle kurulacak eğitim komitesini destekliyoruz denildi.